Evet arkadaşlar, bu videoda 9. sınıf tarih dersi 2. dönem 1. yazılı sınavına hazırlık çalışması yapacağız. Hem de peş peşe 2 tane yazılı çözeceğim arkadaşlar. Sırf siz 100 alın diye. O halde arkadaşlar videoya başlamadan önce beğen ve abone butonunu çökertmeyi unutmayın arkadaşlar. Eğer hazırsanız artık başlayabiliriz. Şimdi birinci soruya baktığımızda 10 puan değerinde bir soru görüyoruz arkadaşlar. Bize bazı kelimeler vermiş ve bunları doğru bir şekilde yerleştirmemizi istiyor. Hangi üniteyle alakalı? İkinci üniteyle alakalı sorular var arkadaşlar. Hemen bakalım. Hieroglif yazısını geliştiren medeniyetin adını soruyor. Arkadaşlar hieroglif dediği resim yazısıdır. Resim yazısını bulan uygarlık hangisiydi? Tabii ki de Mısır'dı arkadaşlar. Mısırlar resim yazısını yani hieroglif yazıyı buldular. Şimdi normalde yazıyı bulan kimdi? Sümerler bulmuştu ama onların bulduğu çivi yazısıydı. Zamanla Mısırlar ne yapmışlar? Resim yazısını geliştirmişler. O halde Mısır'ı eleyebiliriz. Devam edelim. Satraplık adı verilen eyalet sistemini oluşturan devletin adını sormuş arkadaşlar. Biz bu devlete de ne diyoruz? İran adını veriyoruz. Hocam satraplık neydi? Şimdi bakın o dönemde İran toprakları o kadar çok genişliyor ki, çok genişlediği için bu toprakları yönetmekte zorlanıyorlar. O yüzden bu toprakları gelip, atıyorum burası İran toprakları, böyle eyaletlere bölüyorlar ve her bir eyalete satraplık deniliyor. Demek ki İran satraplık adı verilen eyalet sistemini kurmuş ve bu şekilde ülkeyi yönetmeye çalışmıştır. O zaman İran'ı da eliyoruz. Kağıt, barut, matbaa ve mürekkebi icat eden uygarlığı soruyor. Bu uygarlığımızın adı da Çin arkadaşlar. Çin birçok yeniliğin ve buluşun altına imza atan bir uygarlıktır. Şimdi D'ye baktığımızda kast sistemi ile ünlülerdir diyor. Arkadaşlar kast sistemi hangi uygarlıkta vardı? O da Hintlilerde vardı arkadaşlar. Kast sistemi neydi? Şöyle bir piramit olarak düşündüğümüzde sınıflar arasında herhangi bir geçiş sağlanamıyordu. Atıyorum bir köle olarak doğduysan ölene kadar köle olarak devam ediyordun ve senin çocuğun da köle olarak doğuyordu ve o da ölene kadar köle olarak devam ediyordu. İşte biz bu eşitsiz olan sisteme kast sistemi diyoruz. Son soruya baktığımızda ilk kez tek tanrılı dini inancı benimseyen topluluğun adını sormuş. Arkadaşlar bu topluluğumuzun adı da İbraniler arkadaşlar, yani Yahudilerdir. Onları da eleyebiliriz. Böylelikle 10 puan değerindeki ikinci ünite sorusunu tamamlamış olduk. İkinci sorumuzda 10 puan değerindeki doğru yanlış soruları arkadaşlar. Baktığımızda bu da 3. ünite konularını içeren bir etkinlik arkadaşlar. Hemen bakalım. Feodalite güçlü lordların egemen güç kabul edildiği, zayıfların kendilerini efendilerine teslim ettiği bir toplum yapısıdır. Doğru bir bilgi arkadaşlar. Feodalite sisteminde bir lord vardı, bir derebey vardı ve içerisinde yaşayan halk onlara hizmet etmek için vardı. Bir nevi halk güvenliğini sağlayabilmek amacıyla kendilerini efendilerine yani lordlara teslim etmiştir ve bu sisteme de feodalite adı veriliyor.
Moğol askeri birlikleri tamamı ücretli askerlerden oluşmaktaydı diyor. Arkadaşlar bu yanlış bir bilgidir. Moğol askerlerinde tamamı ücretli askeri birliklerden oluşmuyor. Özellikle atlı, savaşçı, büyük, güçlü askerlerden oluşuyordu. O yüzden buraya yanlış diyoruz. Sulama kanallarının yapılmasıyla artı ürün ortaya çıkmıştır. Bu doğru bir bilgi arkadaşlar. Hocam neden artı ürün ortaya çıktı? Şimdi sulama kanallarıyla beraber artık insanlar daha fazla üretmeye başladı. Kendi ihtiyacından fazlasını ürettiği için buna biz artı ürün yani fazla ürün diyorduk. Bir sonraki soruda Mezopotamya'da artı ürünler Firavunların sarayında toplanırdı diyor. Arkadaşlar Firavunlar Mezopotamya uygarlıklarında değil hangi uygarlıktaydı? Mısır'da olacaktı. Demek ki bu da yanlış bir bilgidir. Bakın Mezopotamya'da artı ürünler Firavunların sarayına değil, nereye götürülecek hocam? Zigguratlara götürülmesi gerekiyordu. Doğru olanı bu. Son soruya baktığımızda ticaret yolları aracılığıyla kıtalar arası kültür alışverişi hızlanmıştır. Doğru arkadaşlar. Mesela İpek yolu, baharat yolu, işte Kürk yolu, bu ticaret yolları sayesinde doğudaki insanlar batıya, batıdaki insanlar doğuya gittiği için birbirleri arasında bir kültürel alışveriş yaşanıyor. O halde böylece 10 puan değerindeki ikinci soruyu da tamamlamış olduk arkadaşlar. Üçüncü sorumuzda 20 puan değerinde yukarıda bazı kelime kavramlar verilmiş ve aşağıdaki boşluklara doğru bir şekilde yerleştirmemizi istiyor. Hangi ünite ile alakalı? Bu sorumuzda dördüncü ünite ile alakalı. Hemen birinci soruyla başlayalım. Onlu askeri teşkilatın kurucusunu sormuş. Çok değerli bir komutandır arkadaşlar. Nedir? Metehan yazıyoruz ve Metehan'ı da yukarıdan eliyoruz. Şu an bile bütün devletler onlu teşkilatı Metehan'ın kurmuş olduğu bu askeri teşkilatı kullanmaya devam ediyorlar. İşte onbaşı, binbaşı diye bahsettiğimiz bu sistemi kullanıyorlar. Asya Hun Devleti'nin bilinen ilk kurucusunun adını soruyor. Kaynaklarda en son ulaşılan isim Teoman'dır arkadaşlar. O yüzden biz en eski kurucu olarak Teoman'ı kabul ediyoruz. Kavimler göçü sonrasında Avrupa'da etkili olacak siyasi yapının adını soruyor. Bakın kavimler göçüyle birlikte Avrupa'da bir kaos ortamı çıktı ve bu kaos ortamından yararlanan feodal beyler yani derebeyler ne yaptılar? Feodalite sistemini kurdular. Yani diğer bir ismiyle derebeyliği kurdular ve böylelikle güçlenmeye başladılar. Dördüncü soruda Avrupa Hun Devleti'nin en güçlü, en parlak döneminin adını soruyor. Bakın Avrupa Hun Devleti'nin en önemli hükümdarı Atilla'ydı arkadaşlar. Tanrı'nın kırbacı olarak da adlandırılıyordu. Avrupa'ya bizzat korku salmıştır kendisi. Çok meşhur bir komutandır aynı zamanda. Beşinci soruya baktığımızda ülkenin doğusunu Kağan yönetirken batısını hanedandan birisinin yönetmesi. Şimdi bakın ülke topraklarını bölmüşler. Doğu batı olarak doğuda güneş doğduğu için kutsal kabul edildiği için hükümdar varmış. Öbür tarafta da genelde kardeşi oluyordu. Biz bu sisteme ikili Teşkilat diyoruz arkadaşlar. O zaman ikili teşkilatı da eleyelim. Atilla'yı elemeyi unutmuşuz. Onu da eleyelim. Hocam neden ikili teşkilatı kullandılar? Topraklar çok büyüktü ve bu toprakları kolay yönetebilmek için bir tarafta hükümdar, diğer tarafta yabgu yani kardeşleri oluyordu. İkinci Köktürk Devleti'nin en önemli vezirinin adını soruyor. Bu vezirin adı da Tonyukuk'tur. Vezir Tonyukuk'u da eleyebiliriz. 7. soruda Böğü Kağan zamanında Mani dinini benimseyen Türk devleti. Arkadaşlar bakın, Mani dinini benimseyen, yerleşik hayata geçen bir Türk devleti vardı. Bu devletimizin adı Uygurlar. Uygurlar Mani dinini benimsedikten sonra savaşçı özelliklerini kaybetmeye başlayacaklar. Neden? Çünkü bu din savaşmayı ve et yemeyi yasaklıyordu. 8. soruya baktığımızda ilk Türk devletlerinde devlet işlerinin görüşülüp karara bağlandığı yere ne isim verilir diyor. Biz buraya kurultay ya da toy meclisi ya da kengeş meclisi de diğer isimleri olarak söylenebilir. Bu meclis yalnızca danışma meclisiydi. Yani hükümdar sadece fikirlerini alırdı o insanların. 9. soruda ilk Türk devletlerinde yazısız hukuk kurallarına verilen ismi soruyor. Yazısız hukuk kurallarına biz töre adını veriyoruz arkadaşlar. Kaan dahi olsa bu yazısız hukuk kurallarına yani töreye uymak zorundaydı. Birinci Köktürk Devleti'nin kurulduğu kutsal merkezin adını soruyor. Arkadaşlar Türkler tarafından kutsal kabul edilen bu yerin adı Ötüken'dir. Zaten birçok Türk devleti merkez olarak bu bölgeyi seçmiştir. Böylece 20 puan değerindeki 3. soruyu da tamamlamış olduk. Dördüncü sorumuzda 10 puan değerinde arkadaşlar 5. ünite konularını kapsıyor. Bize bazı savaşlar vermiş ve bunları doğru bir şekilde eşleştirmemizi istiyor. Şimdi birinci soruda diyor ki Mekkeliler karşısındaki son savunma savaşı. Arkadaşlar bakın normalde Mekkeli müşrikler Medineli Müslümanlara defalarca saldırmıştı. Ama son savunma savaşı dediğine göre biz bu savaşa Hendek Savaşı diyebiliriz. Hendek Savaşı'ndan sonra artık Müslümanlar savunmadan çekilip bir nevi taarruza geçecek. İkinci soruya baktığımızda Mekkelilere karşı kazanılan ilk zafer. İlk zaferin adı da Bedir Zaferi'ydi arkadaşlar. Mekkeli müşrikler burada ağır bir yenilgiye uğratılmıştı. Üçüncü soruda Mekkeliler karşısında alınan ilk yenilginin adını soruyor. İlk yenilgiyi de nerede aldılar? Uhud Savaşı'nda almışlardı arkadaşlar. Onu da yazalım. Dördüncü soru Mekke'nin müşrikler tarafından tamamen temizlenmesi Mekke'nin fethi ile gerçekleştiğine göre o zaman Mekke'nin fethinin karşısına da 4 yazıyoruz. Ve son olarak Müslümanlar arasında kesin ayrılıklar hangi olaydan sonra çıktı? O da Kerbela olayından sonra, bu üzücü olaydan sonra ortaya çıkmıştır. Dolayısıyla 10 puan değerindeki eşleştirme sorusunu da tamamlamış olduk.
Beşinci soruda diyor ki yerleşik ve konar göçerin iki önemli farkını yazınız demiş ve 10 puan değerindeymiş. Hangi üniteyle alakalı? Bu da 3. üniteyle alakalı bir soru arkadaşlar. Hemen hatırlayalım. Arkadaşlar yerleşikler adı üstünde belli bir yerde yaşıyorlardı. Konar göçerler sürekli göç ederek yaşamlarını sürdürüyorlardı. Bu yaşam şekillerinden ötürü temellerinde bazı farklılıklar vardı. Mesela yerleşikler geçim kaynakları tarım iken konar göçerler daha çok hayvancılık ile geçimlerini sağlıyorlardı. Hemen yazalım. Şimdi ikinci bir farkından bahsedecek olursak. Arkadaşlar yerleşikler hep aynı bölgede, etrafı surlarla çevrili, korunaklı bölgelerde yaşadıkları için bunlar ağır donanımlılardır. Böyle hareketleri kısıtlıdır. Daha yavaş hareket ederler ve daha barışçılardır. Savaştan yana değillerdir. Ama göçebeler, bu konar göçerler ise hafif silahlar taşırlar yanlarında. Son derece askeri disiplinleri yüksektir, savaşçılardır, çok hızlı ve dayanıklılardır. Dolayısıyla genellikle konar göçerler yerleşikleri böyle ne yaparlar? Yağmalamak için mücadele hareketlerine girişirlerdi. O zaman ikinci farkını da yazalım. Demek ki yerleşiklerin geçim kaynağı tarımmış, konar göçerlerin geçim kaynağı daha çok hayvancılıkmış. Yerleşikler ağır hareket ediyorlarmış, ağır donanımları, silahları varmış ve hareketleri kısıtlıymış. Konar göçerler hafif silahlı, savaşçı, hızlı, dayanıklı ve disiplinlilermiş arkadaşlar. Böylelikle 10 puan değerindeki 5. soruyu da tamamlamış olduk. 6. soruda da diyor ki kavimler göçünün sonuçlarından 5 tanesini yazın demiş. 10 puan değerinde arkadaşlar. Hangi ünite? Bu da 4. ünite ile alakalı soruları içeriyor. Hemen 5 tane yazalım arkadaşlar. Birincisi çok büyük bir imparatorluk vardı. Roma İmparatorluğu. Kavimlerin bir anda gelmesiyle birlikte ne olduğunu bile anlayamadan paramparça oldu. Dolayısıyla Roma İmparatorluğu ikiye ayrıldı yazabiliriz. Birçok kavimin Avrupa'ya gelmesiyle birlikte Avrupa'da düzen bozuldu ve karışıklıklar içerisine girdi. Neredeyse 100 yıl boyunca bir karışıklık yaşandı. Onu da yazalım. Tüm bu yaşananlar bir çağı kapatırken diğer bir çağı açtı. Hangi çağ kapandı hocam? İlk çağ bitti arkadaşlar. Hangi çağ açıldı? Orta çağ açıldı. O zaman onu da yazalım.
Birçok kavimin Avrupa'ya gelmesiyle birlikte Avrupa'da bir güvensizlik ortamı çıktı. İnsanlar can ve mal güvenliğini kaybedince ortaya derebeyler çıktı. Yani feodal beyler çıktı ve bir sistem kurdular arkadaşlar. Bu sistemin adı derebeylik, diğer bir ismiyle feodaliteydi. O zaman Avrupa'da derebeylik rejimi ortaya çıktı diyebiliriz. Son olarak da arkadaşlar bakın birçok kavim Avrupa'ya göç etti diyoruz ya, bakın Angollar, Saksonlar, Ostrogotlar, Vizigotlar, Vangallar gibi bir sürü millet gidiyor arkadaşlar. İşte bu millet Avrupa'ya geliyor ya, daha sonra kurulacak bir Avrupa devletlerinin temelini atıyor. Mesela İspanya gibi, İtalya gibi, Fransa gibi devletlerin temeli kavimler göçü sonrasında atılmıştır. Hadi gelin onu da yazalım. Böylelikle 10 puan değerindeki 6. soruyu da tamamlamış olduk. 7. soruda da bize bazı bilgiler vermiş ve bu bilgileri doğru halifelerle eşleştirmemizi istiyor. Kaç puanmış? 10 puan değerinde. Hangi ünite? Bu da 5. ünite konularını içeriyor arkadaşlar. Yalancı peygamberlerle mücadele eden halifemizi soruyor. Bu halifemizin adı neydi? Hazreti Ebu Bekir'di arkadaşlar. İlk 4 halife döneminin ilk halifesiydi. Doğru cevabımız olacak. Şimdi Peygamber Efendimiz ölünce yalancı peygamberler ortaya çıkmıştı ve onlarla da Hazreti Ebu Bekir döneminde mücadele edilmiş. İkinci soruda diyor ki Muaviye ile Sıffin Savaşı yapıldı. Sıffin Savaşı'nın yapıldığı dönemde o da Hazreti Ali dönemidir. İlk düzenli ordunun kurulduğu dönemi soruyor. İlk düzenli ordu ise Hazreti Ömer döneminde kuruldu. İslam Devleti'nin kurucusu ise o da Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'di arkadaşlar. Onu da yazalım. İlk kez Kur'an-ı Kerim çoğaltıldığı dönem ise o da Hazreti Osman dönemi olarak karşımıza çıkıyor. Böylece 10 puan değerindeki 7. sorumuzu da tamamlamış olduk. Şimdi de 20 puan değerindeki 8. soruya geldik arkadaşlar. 8. soruda çoktan seçmeli test soruları var. Hemen birinci soruya bakalım. Türk tarihini belli bir zaman kesitinde, belli bir coğrafyada bir bütün halinde incelemek zordur diyor. Aşağıdakilerden hangisi bu zorluğun temellerinin nedenlerinden birisi olabilir? Şimdi arkadaşlar Türk tarihi incelemek istediğimizde sadece bir noktaya bakamıyorsunuz. Çünkü atıyorum Türkler sadece burada yaşamış olsaydı sadece buraya bakmak Türk tarihi için yeterli olurdu. Ama Türkler sürekli ne yapmışlar? Göç etmişler. Oraya, buraya, şuraya, her tarafa gitmişler. Dolayısıyla göç hareketleri Türk tarihinin bir bütün olarak incelenmesini zorlaştırmıştır. O yüzden cevabımız B seçeneği. İkinci soruda Hun İmparatoru Mete, Orta Asya'da yaşayan bütün Türk boylarını egemenlik altına almıştır. Mete'nin bu uygulama ile ulaşmak istediği temel amaç nedir diyor. Şimdi arkadaşlar atıyorum burada Türk var, burada var, burada her tarafta Türk var. Şimdi ne yapmış Metehan? Hepsini bir bayrak altına toplamış Ve bu bayrağın adı da Asya Hun Devleti olmuştur. Onu da kısaltarak buraya yazalım arkadaşlar. Demek ki Türk siyasi birliğini sağlamak amacıyla ne yapmış? Türkleri bir araya getirmiş. O zaman bir araya geldiğinde Türk siyasi birliği sağlanmış olacağı için doğru cevabımız C seçeneğidir. Üçüncü soruya baktığımızda Köktürk Devleti döneminde İpek yoluna hakim olmak için önce Sasanilerle işbirliği yaparak Akun Devleti'ne son verilmiş, daha sonra da Bizans ile ittifaklara girerek Sasanilerle mücadele edilmiştir diyor. Bu bilgilere göre hangilerine ulaşılabilir? Şimdi diplomatik faaliyette bulunulmuş mu? Evet, bakın devletlerle anlaşmalar yapmışız, dış ilişkilerde bulunmuşuz. O zaman bu var. Ticarete önem vermiş miyiz? Evet, İpek yoluna egemen olmak için bu adımları atmışız. O zaman 2 de var. Yerleşik yaşama geçilmiştir. Böyle bir bilgiye ulaşmamız mümkün değil. O halde 1 ve 2 C seçeneği bizim aradığımız cevap. Dördüncü soruya baktığımızda 1347-1351 yılları arasında Avrupa nüfusunun neredeyse yarısının ölümüne sebep olan gelişme hangisidir? Bakın milyonlarca bir sürü insan öldüğü için biz bu olaya veba salgını adını veriyoruz. O halde cevabımız A seçeneği. Arkadaşlar böylelikle ilk yazılıyı bitirdik ama bir yere ayrılmıyorsunuz. Şimdi 100 alın diye bir tane daha yazılı çözeceğim. Haydi bakalım. Birinci sorumuz 20 puan değerindeki doğru yanlış sorusu. İlk soruyla başlayalım. Müslümanların Uhud Savaşı'nda istenilen başarıyı elde edemesinin en önemli sebebi okçuların bulundukları yeri terk etmesidir. Sevgili arkadaşlar, Uhud Savaşı'nı hatırlarsanız bu savaşta Peygamber Efendimizin sözünü dinlemeyen okçular yerlerini terk ediyorlar ve yerlerini terk etmesi de bu savaşı kaybetmemize rol oynayacak. O halde birinci boşluğumuza doğru yazabiliriz. İkinci soruda ise hicret esnasında muhacirlere yardım eden Medinelere ensar denilmiştir. Bu da doğru bir bilgidir arkadaşlar. Muhacir demek göç eden anlamına geliyor. Ensar ise herkese yardım eden, herkesi seven, yardımcılar gibi anlama gelmektedir. İslam tarihinde Medine halkı ensar olarak nitelendirilmiştir. Mekke'de zulüm altında olan Müslümanları şehirlerine davet ediyorlar, onlara evlerini açıyorlar, topraklarını paylaşıyorlar. Hatta sırf bu yüzden kentlerinin büyük bir çoğunluğu düşman işgaline, düşman taarruzuna maruz kalıyor. Ancak tüm bunları göze alarak Müslümanları misafir ediyorlar. Üçüncü soruda ise Abbasiler Arap milliyetçiliği politikasını takip ederek Arap olmayan Müslümanları mevali gözüyle bakmışlardır. Bu yanlış bir bilgidir arkadaşlar. Çünkü mevali politikasını uygulayan Abbasiler değil, Emevilerdir. Dördüncü soruda ise İran Hazreti Ömer döneminde fethedilmiştir diyor. Doğru bir bilgidir. Hazreti Ömer döneminde Sasaniler ile mücadele ediyoruz ve bu toprakları kendi topraklarımıza katıyoruz. Son doğru yanlış sorumuzda ise ilk İslam donanması Hazreti Ebubekir döneminde kurulmuştur diyor. Yanlış bir bilgidir çünkü Hazreti Ebubekir döneminde değil, Hazreti Osman döneminde donanmamız kuruluyor. Ve bu donanma kullanılarak Kıbrıs fethediliyor. O halde yanlış bir bilgi diyoruz. Böylece 20 puan değerindeki birinci soruyu tamamlamış olduk.
Şimdi de 20 puan değerindeki boşluk doldurmaca sorumuzu çözelim. Yukarıda bize bazı kavramlar vermiş ve bu kavramları aşağıdaki uygun olan boşluklara yerleştirmemizi istiyor. İlk soruyla başlayalım. İlk Türk devletlerinde devleti yönetme yetkisinin gök tanrı tarafından Kağan'a verildiğine inanılırdı. Bu inanca verilen ismi soruyor. Biz bu inanca Kut inancı ismini veriyorduk. Sevgili arkadaşlar unutmayalım. İlk Türk devletlerinde devleti yönetme yetkisi gök tanrı tarafından Kağan'a bizzat verildiğine inanılırdı. O yüzden hükümdarın kanı kutsal kabul edilirdi. İkinci soruda ise ilk Türk devletlerindeki yazısız hukuk kurallarına verilen ismi soruyor. Biz bu isme töre diyoruz. Töreler o dönemki yazısız hukuk kurallarına verilen isimlerdi. Üçüncü soruda ise kurultayın yöneticisine verilen ismi soruyor. Kurultaya bir sürü kişi katılıyor ancak kurultayın en yüksek rütbeli yöneticisinin ismini soruyor. Bu isme biz Kağan adını veriyoruz. O halde Kağan'ı bulduk, eliyoruz. Töreyi bulduk, onu da eleyelim. Kut inancını da bulduk, onu da eliyoruz. Dördüncü soruya bakalım. Ülke topraklarının doğu batı şeklinde ikiye ayrılıp yönetilmesine verilen ismi soruyor. Bakın o dönemde bizim topraklarımız çok büyük olduğu için bu toprakları yönetebilmek kolay değildi. O yüzden ikiye bölüyorlardı. Doğu batı şeklinde yönetiliyordu ve batıda genellikle hükümdarın kardeşi Yabgu unvanıyla bulunuyordu. Doğuda ise hükümdar bulunuyordu. Bu yönetim şekline biz ikili teşkilat adını veriyoruz. O halde yazalım. Son soruda ise ilk Türk devletlerinde sosyal yapının en küçük birimini soruyor. En küçük birime aile adını veriyoruz. Sosyal yapının en küçük birimi aileymiş. Böylece 20 puan değerindeki ikinci soruyu da tamamlamış olduk. Şimdi de 20 puan değerindeki üçüncü soruyla devam ediyoruz. Üçüncü sorumuzda bize bazı bilgiler vermiş ve bu bilgileri doğru olanlar ile eşleştirmemizi istiyor. İlk soruyla başlayalım. Yalancı peygamberlerle mücadele edilen dönemi soruyor. Hazreti Ebubekir döneminde ilk defa yalancı peygamberler ile mücadele edilecek. Çünkü Peygamber Efendimiz vefatının ardından artık ortaya yalancı peygamberler çıkacak. O halde Hazreti Ebubekir'in karşısına 1 yazıyoruz. İkinci soruya bakalım. İran topraklarını fethederek Sasani Devleti'ne son verildi diyor. Hazreti Ömer döneminde son verilmişti. O halde Hazreti Ömer dönemine de 2 yazıyoruz. Üçüncü soruda ise hicret gerçekleştirildi diyor. Hicretin gerçekleştirildiği dönem Hazreti Muhammed dönemidir. O halde onun da karşısına 3 yazıyoruz. Dördüncü soruda ise ilk İslam donanmasının kurulduğu dönemi soruyor. İslam tarihindeki ilk donanma Hazreti Osman döneminde kurulmuştur. O halde onun da karşısına 4 yazıyoruz. Son soruda ise fetihler durdu diyor. 4 halife döneminde fetihlerin durduğu dönem Hazreti Ali dönemidir. O halde Hazreti Ali'nin karşısına 5 yazıyoruz. Neden fetihler durdu? Çünkü bu dönemde iç karışıklıklar vardı. Bu yüzden fetihler durmuştur arkadaşlar. Böylece 20 puan değerindeki 3. soruyu da tamamlamış olduk.
Şimdi de 40 puan değerindeki dördüncü sorumuz ile devam ediyoruz. Dördüncü sorumuz test sorularından oluşuyor. 8 tane sorumuz var. Birinci soruyla başlayalım. Müslümanlar ile müşriklerin arasında yapılan ilk savaş hangisidir? İlk savaş Bedir Savaşı'ydı. Doğru cevabımız A seçeneği olacak. Bedir kuyusu yakınlarında yapılan savaşı Müslümanlar kazanmıştı. O yüzden yanına artı işareti koyabiliriz. İkinci soruda ise aşağıdakilerden hangisi saltanatı getirmiştir diyor. Saltanat yani babadan oğula geçen sisteme verilen isimdir. Bakın arkadaşlar, 4 halife döneminde cumhuriyete benzer bir yönetim şekli vardı. Başa geçecek halifeler seçimle belirlenirdi. Ancak 4 halife döneminin bitmesiyle birlikte Emeviler dönemi başlayacak ve Emeviler döneminde artık seçim bitecek, babadan oğula geçmeye başlayacak. Yani saltanat gelecek. Dolayısıyla Emevilerin hükümdarı doğru cevabımız olacak. Hazreti Ömer, Hazreti Ali, Hazreti Ebubekir, Hazreti Osman 4 halife döneminde varlar. Onları eliyoruz. Ama Hazreti Muaviye o Emeviler döneminde yaşadı. Halifelik makamını saltanat haline getiren kişi Muaviye'dir. Muaviye öldükten sonra yerine oğlu Yezid gelecek. Böylece babadan oğula geçmeye devam edecek. Üçüncü soruda ise Kur'an-ı Kerim hangi halife zamanında çoğaltılmıştır diyor. Bakın Hazreti Ebubekir döneminde Kur'an-ı Kerim kitap haline getiriyor. Ama bize ne zaman çoğaltıldığını soruyorlar. Bir sonraki halife olan Hazreti Osman döneminde ise çoğaltılacak ve birçok şehri merkezine gönderilecek. O halde ne zaman kitap haline getirildi derlerse Hazreti Ebubekir diyoruz. Ne zaman çoğaltılıp başka şehirlere gönderildi derlerse işte o zaman Hazreti Osman dememiz gerekiyor. Dördüncü soruda ise Abbasiler döneminde Müslümanlar Hintlililerden matematikle onlu sistemi alarak Hint rakamını yeniden düzenleyip kullandılar. Ayrıca coğrafya, tıp, eczacılık alanlarında önemli bilgiler edindiler diyor. Buna göre Abbasi Devleti ile ilgili verilen yargılardan hangisine ulaşılabilir? Sevgili arkadaşlar, dikkat ettiyseniz paragrafta bize Abbasilerin bilimsel alanda yaptığı çalışmalardan bahsediyor. Coğrafya ile uğraşmışlar, tıp ile, eczacılık gibi birçok alan ile uğraşmışlar. Tüm bu verilen bilgiler Abbasi Devleti'nin bilimsel çalışmalar yaptığının bir kanıtıdır. O yüzden doğru cevabımız A seçeneği olacak. Beşinci soruda ise İslamiyet öncesi Arap Yarımadası'nın verilen özelliklerinden hangisinin İslamiyet'in bölgede yayılmasıyla önemli bir değişikliğe uğradığını söylenemez diyor. İslamiyet'ten önce Arap Yarımadası'nda cahiliye dönemi yaşanıyordu. Ancak İslamiyet'in gelmesiyle birlikte özellikle toplumsal ve kültürel alanda çok ciddi değişiklikler yaşanacak. Yeni bir din geldiğine göre dini alanda da ciddi değişiklikler yaşanacak. Yeni bir devletin temeli atıldığı için siyasi alanda da ciddi bir yenilik yapılacak. Ancak ekonomik alanda çok büyük bir değişiklik yaşanmayacak. O yüzden doğru cevabımız A seçeneği olacak.
Altıncı soruda ise aşağıdakilerden hangisi Abbasilerin kültürel faaliyetlere önem verdiğini bir göstergesidir diyor. A seçeneğine baktığımızda Beytül Hikme'nin açılmasını görüyoruz. Beytül Hikme dediği Abbasi halifesi Memun tarafından açılan bir eğitim merkezidir. Burada çok önemli bir kütüphane vardır. Burada çok önemli tercüme faaliyetleri yapılır. O yüzden kültürel alanda Abbasilerin gelişmesine büyük bir etki etmiştir. Doğru cevabımız A seçeneği olacak. Yedinci soruda ise İslam Devleti'nde ilk düzenli ordu hangi halife döneminde oluşturulmuştur diyor. Bakın arkadaşlar, 4 halife döneminde devlet teşkilatlanması Hazreti Ömer döneminde gerçekleşmiştir. O yüzden doğru cevabımız Hazreti Ömer olacak. Devlet teşkilatlanmasının büyük bir kısmı bu dönemde gerçekleşmiştir. O yüzden Hazreti Ömer dönemine dikkat edelim. Son sorumuzda ise Emeviler döneminde görülen gelişmelerden hangisi 4 halife döneminde görülmemiştir diyor. Bakın Emeviler dönemindeki en önemli özelliklerden birisi saltanattı. Babadan oğula geçiyordu halifelik. Ancak 4 halife döneminde ise cumhuriyet vardı. Seçim ile başa geçiyordu. A şıkkına baktığımızda halifeliğin babadan oğula geçmesi diyor. Yani saltanatın gelmesinden bahsediyor. Emeviler döneminde var bu özellik ama 4 halife döneminde yok. O halde olmayanı sorduğu için doğru cevabımız A seçeneği olacak. Sevgili arkadaşlar, böylece bugünkü yazılı çalışmamızın da sonuna gelmiş bulunuyoruz. Yeni derslerden haberdar olmak için abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.